Tamam. Efendim merhaba. Elips'te arka planda birlikteyiz. Bugün konuğumuz hukukçu Mustafa Kemal Çiçek. Sayın Çiçek, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Muhammed Bey. Teşekkür ediyorum konuk ettiğiniz için. Elips T V izleyicilerine de selam ve saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Şimdi sıcak gündemle başlayalım. Siz daha önce Memleket Partisi içerisinde ve Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde görev aldınız ve iki partide iyi bilen bir isimsiniz. Ve bu süreçte Cumhuriyet Halk Partisi de Memleket Partisi de e, gündemde. Özellikle Muharrem İnce meselesi konuşuluyor. Dün akşam e, gündeme geldi. Muharrem İnce'nin İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı için çalışma yürüttü ve e, Cumhuriyet Halk Partisi de Ekrem İmamoğlu'nun da buna sıcak baktığı söyleniyor. Özgür Özel'le de görüşmelerin yapılıp yapılmadığı konusunda herhangi bir açıklama yapılmadı. E, ne diyeceksiniz Sayın e, Muharrem İnce'nin böyle bir e, çalışması var mı?
Şunu söylemek lazım Muhammed Bey. Ee, Sayın İnce müstakil e, hareket etmeyi seven bir siyasetçi. Benim de memleket
Bunu buradan kastınız ne müstakil derken?
yani yanındaki kadroları, ekipleri ne karar vereceğini bilemez. Yani bunun en yakın örneği de işte Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yansıdı. Bir anda ben seçimlerden çekiliyorum kararı verdi ki M Y K'sının hiçbirinin haberi yoktu bundan. Şimdi böyle bir tartışma söz konusu. E, şunu da söyleyeyim sevgili izleyicilerimizin e, hatırlatmak açısından, benim Memleket Partisi'ne ihraç nedenlerimden birisi Ekrem İmamoğlu'nu eleştirmemdi. O dönemde eleştiri dile getirmiştim. E, tabii biz yeni bir siyasi partiyiz, yeni bir sürecin içerisindeyiz. Yanlışları kim yaparsa yapsın ifade etmemiz gerekir. E, C H P'den ayrılma nedenimiz de bu Sayın Genel Başkan demiştim ama e, orada o hassasiyeti bana göstermemişti. İYİ Parti'den ihraç etmişti. Şimdi tabii ben e, Ekrem Bey'le bu görüşmelerin e, gerçekleştiğini görünce o zamana, yani iki yıl evveline gittiğimde o se-, o sempatinin e, devam ettiği e, net ortada.
Siz ne demiştiniz peki?
Yani İstanbul Belediyesi'nin Esas itibariyle başarısız olduğunu, e, partinin e, iç işlerine müdahale e, ettiğini, yani yerel yönetim siyasetinden ziyade e, genel yönetim siyaseti yaptığını, on altı milyon İstanbullunun sıkıntılarına bir çare e, gerçekleştirmedi. Bu şekilde kamuoyunda olan eleştirileri işte sosyal medyada ifade etmiştir. E, diğer bir yanda işte halk ekmek sıralarında insanların bekleyip e, ekmek alma sırasında olduğunu söyleyip işte kolunda milyonluk saatle e, gösteriş yaptığını ifade etmiştim. Bunda kamu vicdanında kabul görmeyeceğini e, bir şekilde paylaşmıştı. Bunların birikimiyle oluşmuş bir süreçti. E, geçti artık tabii bunlar ama e, şimdiki gelinen süreçte malumunuz Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'ndan bir nevi tasfiye edilmesi ki herhalde benim haricimde kimse Kemal Bey'in gideceğine e, iştirak etmiyordu. Ben de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin imkan ve kabiliyetinin Kemal Bey'i orada e, tutmayacağını ifade etmiştim ki Kemal Bey işte ofisinde yaptığı birebir görüşmelerde e, artık e, kurdun dişine kan bulaştı. Artık bu partide kimseye bayrak dahi astıramazlar. Çünkü para girdi, mertlik bozuldu şeklinde açıklamalar yaptığını da biliyorum.
Bunu da şunun için söylüyor sanırım.
E, Kemal Bey,
Ee, özellikle bu delegeler noktasında oy, e, delegelerin oyunun satın alınması vesaire meselesi üzerinden konuşuluyor bu tartışma.
e tabii o nokta da var. Kemal Bey tabii burada onu biraz daha e, kamufle ederek söylüyor. Onda e, ne diyor? İşte e, diyor ki e, artık partide siz e, partisel faaliyetleri, işte bayrak asma en başta gelen partisel faaliyettir veya pankartlar asmak. Bunları dahi yaptırırken e, o kişilerden e, parasız yaptıramazsınız e, yönünde ifade ediyor ama esas dediğiniz sizin dediğiniz. Sonraki bir değerlendirmesinde Kemal Bey özellikle yüz civarında e, Alevi delegenin kendisini sırtından vurduğunu ve bunların da işte maddi e, sebeplere binaen e, saf değiştirdiğini ifade ediyor ve Ekrem Bey'e yönelik olarak müthiş bir tepkisinin olduğunu ve süreç soğumaya başladıkça, kurultay süreci soğumaya başladıkça Kemal Bey'in bunu daha yakında e, hissettiğini e, ifade edebilirim. Burada sizin sorunuza gelecek olursak şu anda e, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nde şu rahatsızlık var. Benim işte görüşme yaptığım, değerlendirme yaptığım, Kemal Bey'e yakın olan arkadaşlar yönünden bunu söylüyorum. Kemal Bey kimle mücadele ettiyse işte Tanju Özcan ki açıklamalarının ne kadar sert olduğunu biliyoruz. Partiye dönüşüne müsaade edildi. İşte öyle veya böyle Muharrem İnce, Muharrem İnce de çok sert açıklamalar yapıyordu ve Muharrem İnce şunu söylüyordu. Libya tezkeresine e, hayır diyen e, bir Cumhuriyet Halk Partisi'nde ben olmam diyordu. Cumhuriyet, Libya tezkeresine yine hayır diyor Cumhuriyet Halk Partisi Özgür Özel'le.
İşte H D P ile mesafe koymayan bir C H P'nin içerisinde ben olmam diyordu. E, şu anda Özgür Özel e, yönetiminde H D P ile her şeyi daha açık yapacaklarını ifade ediyor. Bu koşullarda o sözleri söyleyen Muharrem İnce nasıl C H P üyesi olacak ve nasıl bir belediye başkanlığı içerisine girecek? Bu bende kuşkular uyandırıyor. Sizin de ifade ettiniz dün işte Muharrem İnce'ye de yakın, Ekrem İmamoğlu'na da yakın, Kemal Kılıçdaroğlu'na da yakın bir kısım gazeteciler bunları açıkladılar. Kemal Bey'le de görüştüğünü söyledi Bar- Barış Yarkadaş. Biz bunu bir hafta önceden biliyoruz. Kemal Bey'le bir görüşme yapıldığı, e, Muharrem İnce'nin ziyaret ettiği söyleniyor. Ki burada söylenenler de çok ilginç. Muharrem İnce'nin işte söylem odur ki ben partiyi artık e, götüremiyorum maddi olarak, e, işte partiyi e, kapatmayı düşünüyorum. E şimdi Barış Yarkadaş da görüşmeyi doğruladı. Demek ki başka kaynaklardan bunu sağlamasını yaptı. Benim bildiğim Muharrem İnce gidip Kemal Kılıçdaroğlu'na ben partiyi kapatmak istiyorum diye bir değerlendirme yapmaz. Yani böyle bir e, şeyin içerisine kendini sokmaz. Ama bir görüşmenin olduğu artık ayyuka çıktı. E bunun yanında Ekrem İmamoğlu'yla da bir görüşme olduğu ortaya çıktı Muhammed Bey. Ve ikinci görüşmenin olacağını ve şunu söylüyor Muharrem İnce. İşte biz muhalefetin kaleleri olan belediyelerin kaybedilmesine kayıtsız kalamayız diyor. Yani bu kayıtsız kalmama nasıl olacak? Adaylaşma suretiyle mi olacak? Memleket Partisi ittifak içerisinde olması süreciyle mi olacak? Özgür Özel'in e, Muharrem İnce'ye mesafeli olduğunu biliyoruz. Ama Ekrem İmamoğlu'nda aksine çok yakın temas içerisinde olduğunu net olarak söyleyebiliyoruz Muhammed Bey.
Şimdi ben buradan şu sonucu çıkarıyorum. Sayın İmamoğlu kendisine rakip bir genel başkanı İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'na gönderiyor. Büyük ihtimalle Sayın e, Muharrem İnce kazanırsa İzmir'de kalır. Eğer Sayın İmamoğlu seçimi kaybetmesi durumunda da çok rahat Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına geçmenin planını da yapıyor. Ve rakip de bırakmıyor ortalıkta. Doğru mu? Sonuç bu mu? Bir de sesim yankılanıyor arkadaşlar. Sesle de ilgilenirseniz.
Muhammed Bey, çünkü Ekrem Bey sonuç itibariyle iki bin yirmi dört Mart'ta yapılacak yerel seçimleri kazandığı vakit iki bin yirmi sekiz normal sürecinde yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminde potansiyel aday ve en güçlü adaylardan bir tanesi olacak. Yani siyasi süreci takip edersek bunun böyle gerçekleştirme ihtimali mümkün. Şimdi tabii ama e, Ekrem İmamoğlu gibi bir siyasetçi ki biliyorsunuz bir partinin genel başkanını değiştirdi. Bir, yani o partinin genel başkanı kendisini kahvaltı masasından, ailesinden isteyerek Büyükşehir Belediye Başkanı yaptı. Biliyorsunuz Beylikdüzü Belediye Başkanı iken o bir ziyaretle bu gerçekleşti.
E, akabinde o e, genel o belediye başkanı Kemal Kılıçdaroğlu tasfiye etti ki Kemal Kılıçdaroğlu yerel seçimler sonuna kadar süre istemişti ve yerel seçimler sonrasında da bırakmayı da bir nevi ifade etmişti. Şimdi burada Ekrem İmamoğlu'nun bir B planı olduğu açık. Neden? İşte siyasi yasak boyutuyla mı bunu düşünüyor? Kaybetme ihtimali olmasına binaen mi böyle değerlendirme yapıyor? İyi Parti'nin ittifakta yokuz, her yerde aday çıkaracağız demesiyle mi bunu yapıyor? Ama bir süreci hızlandırdı. O da şu: sadece İstanbul'da belediye başkanlarını belirlemekten ziyade Türkiye genelinde de damga vurmak istiyor. Mesela geçen hafta kampı vardı Cumhuriyet Halk Partisi'nin Antalya'da. Ee, Özgür Özel Manavgat Belediye Başkanı Şükrü Sözen'in tekrar aday olmasını istiyorum dedi. Kendisi istemiyor ama ben aday yapılmasını talep edeceğim kendisinden. Yani değiştirsin e, fikrini, aday olsun dedi. Ama e, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Özgür Özel istemiyor. Ama Ekrem İmamoğlu Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı tekrar olmasını istiyor. Çünkü ana vatandan bu yana e, bir beraberlik, bir e, tanışıklık da söz konusu. Birinci nokta bu. İkincisi de seçimleri kaybetmesi halinde bir olağanüstü kurultay sürecinde. Ki Kemal Bey de bu kurultay sürecini e, planlamasını yapıyor. Kendisi aday olacak olmayacak ayrı mesele. Ben olsa bile kendisinin aday olmayacağı kanaatindeyim. Öyle bir çarpışma esnasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin sürecinde bu öyle veya böyle vardır. Belediye başkanları delegeye hakimdir. Belediye başkanları, güçlü belediye başkanlarını önemli yerlere korsa Ekrem İmamoğlu olağanüstü kurultay sürecini başlatıp delegeleri kendi lehine çevirebilebileceğini de düşünüyor. Bakın şu çelişki değil mi Muhammed Bey sizce? Ekrem İmamoğlu'nun danışmanı sağ kolu Necati Özkan, ki yanından ayırmadığı en önemli ismidir. iki bin on sekizde Muharrem İnce Cumhurbaşkanlığı seçimini yüzde otuz nokta altı ile kaybettiği zaman, işte biliyorsunuz kurultay süreci başlatıldığında Muharrem İnce'ye yöneltilmiş olarak, direkt muhatabı olarak cancağızım artık o mekanın yeni sahibi var demişti. O tweet'i e, unutmak mümkün değil. Böyle bir açıklama yapmıştı. E şimdi aynı Ekrem İmamoğlu'yla e, Muharrem İnce'nin bir yerde e, bir mutabakat konusunda çalıştığını görüyoruz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde şu rahatsızlık var. Bunu Ekrem İmamoğlu'na yakın isimlerden de teyit ederek söylüyorum. Özgür Özel'in gidişinden e, Ekrem İmamoğlu memnun değil Muhammed Bey.
Her ne kadar şu an P M'de altmış kişilik P M'de otuz dört isim Ekrem İmamoğlu'na da yakın olsa Ekrem İmamoğlu Özgür Özel arasında seçim sürecine girildiğinde, seçim tarihi yaklaştığında adayların belirleme sürecinde epey sıkıntılı günlerin söz konusu olacağını burada net olarak söyleyebilirim.
Aslında bir vesayet tartışmasının olduğunu görüyoruz. Hem Özgür Özel ile Sayın İmamoğlu arasında. Bunun belediye başkanlarının da yansıyacağını da görüyoruz. E, farklı sonuçlar da çıkabilir. Mesela İstanbul'daki ilçelerde görüyoruz Sayın İmamoğlu neredeyse bütün danışmanları ve bütün daire başkanları bir ilçeye konmuş vaziyette ve adaylıklarını açıkladı. Burada Sayın e, Özgür Özel'in de aslında çok e, farklı bir politika izlemediğini görüyoruz. Şuraya gelmek istiyorum. Özgür Özel de misal e, bir H D P'li sanatçının, e, H D P'li diyorum, bir H D P'ye yakın bir sanatçının elini öptü ve o da tartışmayı farklı bir noktaya götürdü. Özgür Özel de aslında İYİ Parti'yle ittifak kurulmaması noktasında bir gayreti olabilir mi?
Olabilir diye ben cevaplayayım bunu başlangıç itibariyle. Neden? Bakın kurultayın yapıldığı süreçte Özgür Özel'e yakın ekipten olanlar, işte bunlar P M üyesi oldu, bir kısmı M Y K oldu. Açıklamaları şuydu: artık biz bizim sağımızda olan partilerle işbirliğini bırakmalıyız. Buna kastettiği Saadet Partisi, Gelecek Partisi, Deva Partisi, İYİ Parti. Solumuzda olan partilerle işte TİP'tir, işte H D P'dir, bunlarla hareket etmeliyiz minvalden açıklamalar yapmıştı. Ve bunun esası şuydu, ben yine söylüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun öyle veya böyle çok sert eleştirdim. Kendisinin de bir dönem avukatlığını yaptım. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nda yine bir devlet sağduyusu vardı. Çünkü devlet bürokrasisinde yıllarca çalışmış, yıllarca üst düzey bürokratlık yapmış bir isimdi. Özgür Özel'in her ne kadar son on üç yılda Kemal Bey'in milletvekili, grup başkanı, grup başkan vekili olarak görev yapsa da partiyi daha marjinal hale getireceğini, Kemal Bey'i mumla aratacağını ifade etmiştim ve süreç itibariyle bundan yanılmadığımı görüyorum. Neden? iki bin on sekiz yirmi dört Haziran akşamı Aykut Erdoğdu'nun odasında Cumhuriyet Halk Partisi dokuzuncu kat. Seçim sonuçlarının belli olduğu süreçte Muharrem İnce yüzde otuz nokta altıyı geçtiği zaman Özgür Özel koltuğa yapışmış bir vaziyette tepki dahi vermedi. Suratı düştü. H D P yüzde onu geçtiği zaman ben bunu yüzlerce kere anladım.
Niye? Niye peki, niye?
H D P yüzde, H D P yüzde onu geçtiği zaman Muhammed Bey, Özgür Özel Milli Piyango'dan büyük ikramiye çıkmış gibi havaya zıpladı. Yani H D P'ye olan yaklaşımı ve sempatisini ben iki bin on sekiz tarihi itibariyle teyit ettim.
Ve onun için bugün Özgür Özel diyor ki ben H D P ile aleni hareket ederim. Başkanlarıyla görüşürüm, açık görüşürüm, aşağıda görüşürüm, yukarıda görüşürüm. İşte bu Kadıköy'de Kadıköy Belediye Başkanı'nın organize ettiği faaliyetteki kendisi H D P'ye yakın da bir isimdir. O toplantıda gösterdiği o seremonide onun bir göstergesi olarak ortaya konulabilir. Bunu yapacaktır. Ama bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne yarar mı sağlayacaktır, zarar mı? Bence Cumhuriyet Halk Partisi merkezden daha da uzaklaşacaktır. Ha bugün şu söyleniyor. İYİ Parti yoksa işte Deva'yla Gelecek'le Saadet'le Cumhuriyet Halk Partisi konuşabilir. Konuşabilir ama neticesi ne olur? Onu bilemem. Ben neticesinin olumlu olacağı kanaatinde değilim. Özgür Özel İYİ Parti'nin ittifak içerisinde olmamasından çok memnun. Grup toplantısında ne dedi? Biz bir arada olmasak da iyiler hep bir aradadır. Bu ülkenin iyileri bir bütündür, bir arada olacaktır. Yani İYİ Parti ile C H P iyi olarak kabul ediyor, onun dışındakileri iyi olarak kabul etmiyor. Bir de böyle enteresan bir konuşma yaptı. Çünkü İYİ Parti'nin olmaması en çok Ekrem İmamoğlu'na zarar verecektir. Ekrem İmamoğlu'nun kaybetmesi demek Özgür Özel için bir şans demektir. Bakın iki bin onda Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkan olduğu süreçte yanında Önder Sav vardı. Yanında Deniz Baykal'ın kurmayları vardı ama süreç içerisinde hepsini tasfiye etti. İşte Ekrem İmamoğlu belediye başkanlığı gücü olmadan kaybettiği halde bu senaryoyu nasıl çevirecek? İşte bunun çalışmalarını yapıyor. Özgür Özel de e, Ekrem İmamoğlu'ndan nasıl kurtulacağım? Bunun çalışmalarını yapıyor. Böyle enteresan e, siyaseten bir durumla karşı karşıyayız Muhammed Bey.
Peki, şöyle, özellikle İstanbul ve Ankara konuşuluyor. Sayın İmamoğlu karşı hangi rakip çıkacak? AK Parti bunun çalışmasını yürütüyor. Ankara'da ise Mansur Yavaş aday. Buradaki profil biraz başka. Eski ülkü, ülkücü gelenekten gelen Mansur Yavaş var ve bunun karşısına milliyetçi bir profil, Ankara profili olan bir ismin çıkarılması düşünülüyor AK Parti'de konuştuğumuz. İstanbul'da ise işin biraz daha zor olduğunu görüyoruz Ekrem İmamoğlu için. AK Parti'nin ittifaksız bir şekilde İstanbul'u rahat alabileceğini söyleniyor. Ee, var mı kulağınıza gelen bilgiler? AK Parti İstanbul'da ne yapar, Ankara'da ne yapar? Öngörüleriniz nelerdir?
E şu anda tabii baktığınız zaman Ankara'dan başlayalım, yaşadığımız şehir olması itibariyle. E, Mansur Yavaş işte beş yıldır belediye başkanlığı yapıyor. E, baktığınız zaman Ankara ölçeğinde çok büyük bir değişiklik söz konusu değil. İşte trafiğin ne hale geldiği ortada, bir yerden bir yere e, saatlerce bir süreyle gidebiliyorsunuz. İstanbul trafiği gibi oldu. Altyapı esaslı bir çalışma maalesef olmadı. Raylı ulaşım vesaire bunları ortaya koyabiliriz. Ama bir siyaset yürüttü. İşte e, Sayın Gökçek'in şunları yaptı, bunları yaptı. Onun üzerine bir algı oluşturarak bir sosyal medya belediyeciliğiyle süreci buraya kadar getirdi ve şu anda en güçlü aday.
Ve adaylık müracaatını yaptı. E, AK Parti bunun karşısında isim arayışı içerisinde. İşte Mamak Belediye Başkanı da e, ben olmalıyım e, sürecini başlattı. İşte Turgut Bey, Turgut Altınok benim ilçemin belediye başkanı ön planda ki tanınırlık olarak en önde olan isim olduğunu söyleyebilirim Turgut Bey'in ki Turgut Bey iki bin bir iki bin iki yıllarında AK Parti'nin kurulduğu süreçte en başından bu yana yer alan bir isimdi. Çok önceden bu sürecin içerisinde olması lazımdı ama olamadı bir şekilde. Hem İYİ Parti'den hem Cumhuriyet Halk Partisi'nden hem M H P'den hem AK Parti'den kendi partisinden oy alabilecek bir siyasi. Ama bunun karşısında da işte başka isimler tartışılıyor. Yani burada AK Parti'nin e, kanaatimce Ankara ölçeğinde Turgut Altınok ile şansının ben daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Kazanamasa dahi Muhammed Bey, en azından şu anda yirmi yirmi bir küsur belediye Ankara'da Cumhur İttifakı'nın elinde, işte Gölbaşı, Etimesgut, Polatlı e, gibi ilçeler Milliyetçi Hareket Partisi'nin elinde, geri kalan ilçelerde AK Parti'nin elinde. Bu belediyelerinden bir zayiat yaşamaması, belediye meclisindeki çoğunluğu kaybetmemesi gibi bir durumla karşılaşabilir Turgut Altınok gibi bir isimle. Çünkü aksi halde e, tanınmayan, bilinmeyen bir isimle gittiği zaman <laughs> belki Cumhuriyet Halk Partisi tek başına da belediye alabilir ve dediğim gibi belediye meclisinde ve ilçe belediyelerinde kayıpları daha sert olabilir Cumhur İttifakı'nın bu anlamda. Ankara'da ben o açıdan bakacağını düşünüyorum AK Parti'nin. İstanbul'da da işte bakanların adı geçiyor isim itibariyle. Daha evvel İstanbul'da biliyorsunuz Meclis Başkanı Sayın Binali Yıldırım'a aday göstermişlerdi. Ee, bu sefer de böyle bir süreç mi takip edecekler? Burada tek takdir yetkisi Sayın Cumhurbaşkanı da olacak. Çünkü İstanbul'u bir sevda olarak görüyor. E, ittifak içerisinden çıkardığı bir İmamoğlu'na karşı daha kolay netice alabileceğini e, düşünüyor AK Parti. Böyle bir e, dinamizm yaratma çabası içerisine giriyor ama şu anda benim gözlemlerim itibariyle söylüyorum, medyayı kullanma gücü itibariyle söylüyorum, etrafında toplanan güç odakları itibariyle söylüyorum. Ekrem İmamoğlu daha avantajlı gibi görünüyor. AK Parti'nin bu avantajı elinden alıp hem de lehine çevirmesi lazım. Burada ilçelerde koyacağı adaylar çok önemli. Yani siz Arnavutköy'e, Sultanbeyli'ye, işte e, Esenyurt'a Kürt kökenli aday korken işte Zeytinburnu'na göçmen kökenli bir aday koyacaksınız veya Karadenizlerin yoğun olduğu ilçelere öyle bir aday profiliye gireceksiniz. AK Parti bunu şu ana kadar hep başardı. Bu sefer de böyle bir süreç e, takip edecektir. Tabii bu Cumhuriyet Halk Partisi'nden daha farklı. Kupon belediyeleri olarak görülerek kimi koysak seçilir dedikleri için o e, detayları hiçbir zaman düşünmediler. Ama İstanbul'da çekişmenin e, daha sert olacağını değerlendiriyorum ben.
Peki e, Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti arasında gerçekten ittifak görüşmeleri bitti mi? Yani bir farklı bir sonuç ortaya çıkar mı?
Muhammed Bey, e, baktığınızda Meral Akşener'in açıklamaları manda ve himaye kabul edilemez dedi, değil mi?
Evet.
Bu neyin ifadesiydi? dört Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Sivas Kongresi'nin ifadesiydi.
Tabii.
Manda ve himaye ne demek? Güçsüz olanın güçlenene kadar güçlü tarafından yönetilmesi demek. Şunu kabul etti Meral Akşener. C H P bizi yönetiyordu dedi. Yani bunun mefhumu muhalifi tersi itibariyle.
Evet.
Şimdi biz bunları yok sayacağız dedi. İstanbul'da ulaşım felç dedi. Bir şiir okudu. Direkt Mansur Yavaş'a yönelik olarak bu şiiri okudu. Net her ne kadar sözcüsü bunu yalanlamış olsa bile bu muhatabına gitti zaten. Yani siz günün anlam ve önemine binaen bir ifade ortaya koyuyorsunuz. E, Mansur Yavaş'ın ismini zikrediyorsunuz. O anlamda çöpleri atmış durumda Meral Akşener. Ha, buradan tekrar bir dönüş yaparsa işte o üç Mart dört Mart'ta yaşanan iki bin yirmi üçte yaşanan süreç gibi e, siyasi mefta olur veya partisini bırakıp başkaca birisine bırakıp partiden istifa etmesi sürecini doğurur. Onun için e, çok sert bir açıklama yaptı. Bundan ben geri dönüşün çok zor olduğunu düşünüyorum ama Cumhuriyet Halk Partisi tarafı da şunu düşünüyor. Siz Mansur Yavaş'ın Ekrem İmamoğlu'nun karşısına kimi çıkarırsan çıkarın sizin tabanınız zaten gelip bizim adayımıza oy verecektir. E sizin de Ankara İstanbul'da ikiler, üçler gibi bir oy oranında kalmanız demek sizin artık siyaseten büyük bir sıkıntılı sürece girmeniz demek olacaktır diye de e, C H P'nin e, önde gelen e, işte e, sosyal medyacıları, gazetecileri bu minvalde açıklamalar yapıyor. Onun için şunu söylemek lazım. Kurulmuş bir tüzel kişiliktir İYİ Parti. Kendinin öz gücünü görmek istiyor. Bu da en doğal hakkıdır. Batarız da diyor, çıkarız da diyor. Bu kararı vermişler gibi görünüyor. Kendileri için hayırlı olsun e, Muhammed Bey.
Peki. Çok teşekkür ederim Mustafa, Sayın Mustafa Kemal Çiçek.
Ben teşekkür ediyorum konuk ettiğiniz için, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Efendim konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi ve Memleket Partisi uzun yıllar görev yapmış Hukukçu Mustafa Kemal Çiçek de özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nde yaşanan tartışmaları ve Muharrem İnce'nin adaylık meselesini konuştuk. Kendisi de ilginç bir açıklamada bulundu. Dedi ki ben Ekrem İmamoğlu'nu eleştirdiğim için Muharrem İnce beni partiden uzaklaştırdı. Ve şu an görünen tablo içerisinde Muharrem İnce ile Ekrem İmamoğlu birlikte bir hareket içerisinde Özgür Özel ve Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı bir girişimlerin olduğunu görüyoruz. Göreceğiz, takip edeceğiz Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bu süreci, Muharrem İnce'nin adaylık meselesini. Burada yayınımızın sonuna geldik. Başka yayında görüşmek üzere.